Dur, dur, dur kızım, dur, dur. Dur bakalım. Dur, dur kızım, dur, dur, dur. Dur bebeğim, dur bebeğim, dur. Aferin sana, hadi bakalım. Gel bakalım kuzum. Gel, gel. Dur, dur, biliyorum canın acıyor ama bir, bir dakika. Bir dakika, bir dakika kızım, bir dakika. Bili- biliyorum canın acıyor ama senin için. Senin için bir tane. Bekle bir tanem, bekle, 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 bekle. Senin için aşkım, bekle. Senin için kızım, dur. Nerede senin boşluğun? Heh. Buldum. Gidebilirsin. Bu bizim hasta olan koyunumuz. Bakın nasıl da kendine geldi, iyileşti. Bir sıkıntısı kalmadı artık. Tamam, geçecek, geçecek. Bekle kızım. Ne oldu?
Ne oldu kızım? Dur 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 dur. Senin iyiliğin için hayatım bunlar. Senin iyiliğin için. Bekle bekle kızım bekle. Bekle kızım. Bekle kızım, senin iyiliğin için. Biliyorum canın acıdı. Evet tamam. Ne yapabiliriz şimdi? Azıcık canın acıdı ama olsun. Geçecek. Tamam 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 tamam. Bitti. Tamam bak bitti işte. Sıra sende. Gel bakalım. Hop döktünüz döktünüz döktünüz. Sana yapmamışız. Gel bakalım şimdi. Bu bir. Geçecek bir tane. Geçecek aşkım dur. Bu iki. Bunu da yapacağız tamam. Dur. Bunu boynundan yapacağız kızım, tamam mı? Biraz acıyacak bu. Bu biraz acıyacak ama sonra senin iyiliğin için bu. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım. Gel bakalım sen. Karalı kuzu gel. <laughs> Sizi gidiler sizi. Bak şimdi iğneni yapacağım, sonra sen mama yemeye devam edeceksin, tamam mı? Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam aşkım dur. Bak hemen yapıp bırakıyorum seni, tamam mı? Hemen yapıp bırakıyorum. Tamam. Bu sonuncusu. Tamam mı kızım? Bak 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 bak. Bak gerçekten bu son. Tamam. Tamam bitti. Hadi bakalım. Sen mi kaldın küçük kuzu, gel. Tamam tamam tamam. Dur bakalım dur bakalım dur bakalım.
Dur. Dur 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 dur. Dur. Dur kızım. Bulamadım yerini. Ama bulamadım nereye yapacağımı. Bekle. Bekle bir dakika. Bekle. Buldum. Tamam. Bu bir. Bu iki. Bu da sonuncusu üç. Onu boynundan. Acıyacak biraz. Tamam tamam tamam. Geçti. Hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun. Evet, hepsini yaptık. Orta kısımda tuttuklarım gebe anneler. Onlara uyuz yapmayacağım ama ademin ve de parazitlerini yapacağım. Tabii onlar biraz cüsse olarak iri olduğu için muhtemelen benim işim biraz zor olacak. Ama yapacak bir şey yok. Onları yapmamız lazım. Önce bu en yaramazdan başlayalım bakalım. Dur kızım dur. Dur, hayır hayır, kaçmak yok, kaçmak yok. Bak vallahi var ya. Önce ademini yapalım. Ademin hayvanın gelişimi için. Dur. Büyüklere iki gram vereceğim. Ve deri altı yapacağız bunu. Yani şöyle göğsünün altından. Evet. Bu tamam. Şimdi boynundan da dur kızım, dur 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 dur. Dur kızım. Bu da parazit iğnesi. Hayvanların kafes kemiği ile boynu arasında bir boşluk var arkadaşlar. Orayı bulacağız ve bunu direkt kas içine yapacağız. Tamam kızım, geçti, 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 geçti. Hadi bakalım, sen gidebilirsin. Sen gidebilirsin. Sıradakini yakalayalım. Tamam tamam bebeğim. Sen otunu ye burada. Otunu ye. Otunu ye. Sen burada ot yerken ben işimi hallederim. Buna da önce iki gram ademin. Ha, sen neden öksürdün?
Tabii yine göğüs altından. Dur kızım, dur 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 dur. Ama zorluk çıkartma bebeğim, dur. Sen otunu ye, otunu ye. Evet. Göğüsün altından deri altına. Bu da boyun bölgesinden kas içine. Bunlar iri olduğu için iki gram. Tamam tamam, biliyorum canın yandı. Bekle bekle bekle. Tamam, bu ikisi. Bu iğne yaptıklarımı bence ayırayım, sonra karıştırmayalım. Gel kızım. Geç bakalım. Geç bebeğim sen. Geç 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 geç. Aferin sana. Diğer yaptığımız nerede? Uzun boyun. Gel bakalım. Bu yaramaz. Bu var ya, bundan çok çekiyorum. Bu bütün sürüyü şey yapıyor. Motive ediyor her şey için. Kaçmak için, yemek için. Bu hakikaten sıkıntılı bir koyun. Çok uyanık. Şimdi şu Ile-de-France annemizi yakalayalım. Sıra Güllü'de. Kızım. Dur bakalım bir tane. Bu hem senin hem bebeğin için çok faydalı. Dur bakalım kızım. Kaldır ayağını bakayım. Kaldır babaya. Ayağını kaldır babaya. Dur, dur bebeğim dur. Ama böyle yapma, bak bak bak. Böyle yaparsan olmaz. Neresi senin yumuşak etin? Şurası. Tamam. Şimdi bir de ama dur, ama dur, dur, dur. Bak dur, boynundan da yapacağım, sonra içeri gideceğiz, tamam mı? Dur, bekle, bekle. Bekle bebeğim, dur. Dur. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Hadi bakalım sen de içeriye. Gel. Sıra sende mi kızım? Ha? Sıra sende mi? Ne oldu? Beni mi kokluyorsun? Beni mi kokluyorsun? Beni mi kokluyorsun sen? Dur.
Tamam. Dur. Ah, beni sürükleme. <laughs> İyi hadi sen otunu ye. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Sen otunu ye. Hadi. Öbür iğneni de yapayım ben. Tamam. Tamamdır. Kamerayı yeme sakın ha. Hoppa bitti. Tamam hadi. Gel. İçeri geçeceğiz. Evet bu da sonuncusu. Dur bakalım bebeğim. Dur. Dur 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 dur. Dur bebeğim dur. Bu tamam. Bu sonuncusu aşkım dur. Hop düşürdük. Dur. Dur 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 acıyacak. Tamam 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 kızım tamam. Hadi bakalım serbestsin. Evet hepsinin aşılarını yaptık şimdi. Buraya kapattıklarımızı çıkaralım. Böyle karıştırabileceklerimi buraya kapattım. Çıkın bakalım. Çıkın bakalım hadi dolaşın. Şimdi şu arkadaşların suyunu tazeleyeyim. Ondan sonra koyunlarla işimiz bitiyor. Evet aşılarını yaptık hayvanlarımızın. İlk parti yumurtayı da topladım. Şimdi gidelim şunların bir paketlemelerini yapalım. Ondan sonra da bir sürü işimiz var. Bakalım bugün neler yapacağız bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Bak.
Nerede?
Bak orada bir tane kar. Bak orada iki tane kardeş var.
Ne yapıyorlar?
Oh bak. Onun, onlar yerden onun onlar yerden çıkmış.
Oyun oynuyorlar. Sen de oynamak ister misin?
Ama ben orasına çıkamam ki.
Tamam, sen hangisine binmek istiyorsun?
Hmm. Bundan ama hiç düşmem. Ben yapabilirim. Çünkü ben yemeğimi yedim. Heh.
Neden düşmezsin sen? Sen yapabilir misin? Zeynep. Neden düşmezsin?
Çünkü ben oradan tutarım, oradan tutarım ve de oradan tutarım.
Hmm. Güçlü mü oldun sen?
Hmm, bu, ve de buradan deneyeyim. Hmm.
Hadi koş salıncağa. Kaydırağa koş.
Yuh, yuh. Ne yapıyorsun? <laughs> Burada yasak kayacağım. Bunu ıslak mı baba?
Değil.
Oo. Yaşasın! Oha! Ben salıncağa bineceğim.
Hadi bakalım.
Baba salıncak kurumuş.
Öyle mi?
Ay ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Hadi git kaydırağa bin.
Önce ben buna bineceğim.
Hadi bin bakalım.
Bu sağlamıyor.
Git ona bin.
O da onun tarzı yapabiliyor. Ben de yaparım ki bundan ama o takla atabiliyor. Ben de atarım.
Sen parkı çok mu seviyorsun?
Evet. Baba salıncak kırılmış.
Aa, gel bindireyim seni ona.
Ama salıncak kırılmış.
Evet, kırılmış.
Bir şey olmaz. Onu yapıştırırız.
Ne yaparız kızım onu?
Onu yapıştırırız.
E, kim yapıştıracak?
Ben
Nasıl yapıştıracaksın?
e, krem yapıştıracağım.
Krem yapıştırıcıyla.
Evet.
Hmm, tamam kızım.
Kuru kalk binsin.
Sen salıncağı çok mu seviyorsun Zeynep?
Evet, çok seviyorum babacığım.
Ben seni her gün getireceğim artık. Tamam mı?
Tamam. Baba beni yere sallamıyorsun.
Sallanıyorsun şu anda.
Ama sen, sen ama sen, hey, bak dur.
Tamam, bir daha sallayayım. Tamam. Hızlı sallayayım seni.
Ama evet ama salla tamam mı?
Böyle iyi mi? Tamam. Tamam kızım. Heh, sen.
Yuh. Yuh.
Tabii gitmek istemiyor. <laughs> Kızım yine geliriz. Yine geliriz.
Ay gitmek istemiyorum.
Oy tamam tamam.
Zeyno'nun da gönlünü hoş ettikten sonra artık gidelim bahçemize, akşam olmak üzere çünkü hayvanlarımızın yemlenmesi var. Onları halledeceğiz. Hadi bakalım bahçeye. Hadi kızım gidiyoruz.
Babacığım.
Efendim kızım.
Bana çağıracak mısın?
Sana sürpriz alacağım tabii ki.
Hı.
İkna ettim. Götürüyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok, gelmiyor. <laughs> Ya çok e, yoğunluktan dolayı çocuğu da çıkaramıyoruz. E böyle olunca sıkılıyor, bunalıyor. Neyse arada böyle çıkarıyoruz işte. Şimdi bahçeye geldik. Hava kararmak üzere. Şu koyunların ve kuzuların yemlerini vereceğim. Ama saldıracaklarını bildiğim için önce tabii bir dışarı çıkarmam lazım. Şu kapıyı açayım da. Fakat bunlar buraya gelirler. Gelmemeleri için bunu bir korunaklı bir yere koymam lazım. Yani evet. Buraya koyabiliriz bunu. Şimdi şu kapıyı açalım. Bu koyunlar bir dışarı çıksın. Bunlar burada olunca arada yem vermek imkansız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet şimdi bu arkadaşlar dışarıdayken hemen şunu kapatalım. Bu arkadaşlar dışarıdayken şu bak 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 geliyor, görüyor musun? Geliyor bak bak. Demiştim ya çetenin reisi bu diye. Sen var ya sen. Ben biliyorum senin yerini. Şimdi önce kuzuları, sonra da büyükleri. Şimdi kuzuların bu yağmurlardan dolayı birkaç gündür dışarı çıkaramadığımız için besi yeminden takviye yapmamız lazım. Çünkü hayvanlar dışarı çıkamayınca ne yapacak? Besinsiz kalacak. Bunun önüne geçmek için vermemiz lazım. Burada da kuzular var. Bunlara da verelim bir miktar. Bunlar da kuzu sayılır. Hadi yiyin bakalım hadi. Hadi bakalım. Şunları verelim gerisini de. Tamam. Biraz bu tarafa geldi. Şöyle elimle iteyim gitsin. Tavuklar çıkın. Şunu şuraya alayım. Şimdi de büyüklerin yemlerini vereyim. Şimdi e, bunlar gebeler için hazırladığım yem. Daha doğrusu hazır bir yem. Bunu daha önce defalarca gösterdim size işte. Arpa, mısır, keçi boynuzu vesaire karışık bir besin. Koyunları Şöyle bol bol dökeyim, koyunlar yesinler. Evet. Şu arkadaşlara da şöyle bir iki avuç vereyim de yani onlar da yesin. Onların başı kel mi değil mi? Hadi yiyin yiyin, siz de yiyin hadi. Tabi bunlara çok vermeyeceğim. Ağırlıklı olarak gebeler. Gebelerin mamasını vermeye devam edelim. Size de az bir şey vereyim mi? Çocuklar. Hadi yiyin bakalım hadi. Eşek sıpaları. Şunu da alayım buradan. Hadi bakalım bunları. Şimdi kapıyı tekrar açalım, gelsinler içeriye. Gelebilirsiniz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu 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 arkadaş yani bugün yarın doğurur diye düşünüyorum. Gel gel gel. Evet, hepsi girdi. Şimdi onlar mamalarını bir yesinler bakalım. Tavuklar müsaade edin. Onlar sizin yemleriniz değil. Çıkın buradan. Yakında bunlar artık buraya giremeyecekler. Çünkü bu ağılın etrafını komple kapatacağım ben. Ağılın etrafını komple telle kapatacağım. Buraya hiçbir hayvan giremeyecek. Tavuklar buraya, horozlar giremeyecekler. Girmesinin şey için, tavuklar için zararı var. Çünkü tavukların gübresi özellikle gebe koyunlarda büyük risk oluşturuyor. Şimdi neden koyunlara bu yemleri vermeye başladım? Çünkü dediğim gibi gebeler ve flashing yapmamız lazım. Yani doğuma böyle bir ay, bir buçuk ay kala e, hamile hayvanlar besiye alınıyor. Ona da flashing deniyor. Yani besiden kastım bu etlik hayvanların besisi değil. Gebe hayvanların yavrularının anne karnında iyice beslenebilmesi, güçlü kuzular dünyaya getirmesi için hayvanları flashing yapıyoruz. Flashing'in büyük faydası var. Hem anneye hem karnındaki yavrulara arkadaşlar. O yüzden bunu yapmak durumundayız.
Suları azalmış olanlar var. Şimdi sularını tazeleyeceğim. Tavukların zaten keyfi yerinde ama şöyle bir iki tane tavuğu şuraya girerken gördüm. Bunun içine girip de buraya bak, hala burada. Ya sakın buraya sakın buraya yumurta yumurta yapmayın ha. Vallahi var ya. Buralarda var mı bir şey? Yokmuş. Tamam, neyse. Buraya yumurtlamaya alışmasınlar da ne yaparlarsa yapsınlar. Şimdi gireyim şu suları bir doldurayım. Zaten sadece şuradaki üç tane kuzunun suyunda sıkıntı var. Diğerlerinin suyu var zaten. Onları vereceğim. Tavuklar içeri girmeyecekler muhtemelen. Onların içeri girmesini bekleyeceğim. Koyunlar da şu yemlerini yesinler, bitirsinler. Daha sonra onlara ot koyacağım önlerine, yonca koyacağım. Yoncalarını yiyecekler. İş bitmiyor, devam ediyoruz. Of. Evet. Gördüğünüz gibi sabah kalkıyorsunuz. Akşama kadar oraya koştur, buraya koştur. Doğru düzgün bir iş yaptığınız da yok. Hava erken kararıyor. Ve bir anda akşam oluyor. Ama yine de bir sürü iş yaptık. Tabii işler uzun sürdüğü için bir, birkaç tane iş yapıyorsunuz. Akşam oluyor çünkü her iş birkaç saatinizi alıyor. E, hava da erken kararıyor malum. Böyle olunca bir iş yapmamış gibi geliyor aslında insana. Ama tabii birçok iş yapılmış oluyor. Yapmaya devam edeceğiz. İşimiz bu. Madem bu yola girdik, devam edeceğiz. Videoyu burada kapatalım. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda beğendiyseniz video, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.